بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أنس بن مالك رضي الله عنه نريباته في غمار فنم صلى الله عليه وسلم شولة برد لا يتمنى أحدكم الموت لدر أصابه Hiçbiriniz kendisine dokunan bir sıkıntıdan dolayı ölümü arzulamasın. Yine Enes'ten gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. La takum saatu ala ahadin yaqulu Allah Allah. Allah Allah diyen hiç kimsenin üzerine hiçbir kimsenin üzerine kıyamet kopmayacak. Ya yani bu ne demek? İnsanlar Allah Allah dedikçe kıyamet kopmayacak demek. Enes bin Mali'in rivayeti şöyle dedi. Balagha Safiyete enne Hafsa qalet ya bint yahudi فبكت فدخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي تبكي فقال ما يبكيك ما يبكيك فقالت فقالت قالت حفصه اني ابنه يهودي قال النبي صلى الله عليه وسلم انك لابنه نبي وان عمك لنبي وانك لتحت نبي فبما تفخر عليك Sonra قال اتق الله يا Hafsa radıyallahu anha, eşlerinden yine Peygamber Efendimiz'in eşlerinden olan Safiye hakkında "Ey Yahudi kızı" dediği Safiye'ye ulaştı. O da ağladı. Ağladığı sırada Peygamber Efendimiz onun yanına geldi. "Seni ağlatan nedir?" diye sordu. O da "Hafsa benim Yahudi kızı olduğumu söylüyordu." diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz kuşkusuz sen bir peygamberin torunusun. Amcan peygamber ve bir peygamberin eşisin. O sana karşı neyle övünüyormuş buyurdu. Yani sen daha neyle oynayacaksın ya da o seninle, sana karşı neyle övünecek? Sonra da Allah'tan kork ey hapsa dedi. Tabi bunun Safiye annemiz radıyallahu anh'a allah Alem Hazreti Harun aleyhisselamın torunlarından e, amcası Musa Aleyhisselam oluyor. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın da nikah altında olduğu için Efendimiz Aleyhisselam üç yerden övünebileceğini kendisine söylemiş. Enes radıyallahu anh'ın anh, anh rivayeti şöyle dedi. Ra'aytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ba'da ma tuqamu sa'a ba'da ma tuqamu salatu yükellimuhu raclu fi hacetih yakumu beynehu ve beynel qibla fe ma yazalu qaimen yükellimuhu Hatta رأيت بعض القوم ينعس من طول قيام النبي صلى bir keresinde namaz kırın, kâmet, namaz için kâmet getirildikten sonra bir adamın ihtiyacı hakkında Peygamber Efendimiz ile konuştuğunu gördüm. Kıble ile kendisi arasında ayağa kalkmış, ayakta duruyor. Sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ayakta konuşuyordu. Öyle ki Efendimiz Aleyhisselam onun için ayakta çok durmasından dolayı orada bulunanlardan bazılarının uykusunun geldiğini gördüm. Yani o kadar sıkıldılar. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam ayakta o kadar çok konuştu. Bu da eza, e kâmet getiriliyor ve namaza durulacak. Tam bu esnada birisi ihtiyacını Efendimiz Aleyhisselam'la gidermek istemiş. Aleyhisselatü Vesselam da o kimseyi dinlemiş ve cemaat de bunları beklemiştir. Enes Radiyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. <mâ> ma sallaytu ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem salaten akhaffa min salati Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fi fi tamam ruk'in ve sucud. Rasulullah (s.a.v.) vefat ettikten sonra başka hiçbir kimsenin arkasında rukusu ve secdesi tam olduğu halde onun namazından daha hafif bir namaz kılmadım buyurdu. Yine nesetten gelen rivayette Resulullah (s.a.v.) şöyle buyurdu: "Taahidu hadi sufufa fe inni araku min halfi." şu saflara özen gösterin çünkü ben arkamdan da görüyorum buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Enes'ten gelen rivayette şöyle dedi. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem rubbeme rafa'a râsehu minel secdeti evir rak'ati fe yemkuthu hatta nehule enesiyen. Peygamber Efendimiz bazen başını secdeden veya rükudan kaldırıp ikisi arasında öyle beklerdi ki biz acaba unuttu mu derdik. انس رضي الله عنهن رواه الشهر اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم على النساء حين بايعهن ان لا ينحن فقلنا يا رسول الله ان نساء اسعدنا في الجاهليه أفنسعدهن في الاسلام فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا اسعاد في الاسلام ولا شغار في الاسلام ولا عقر في الاسلام ولا جلب ولا جنب ومن انتهب فليس منا Resulullah Aleyhisselam kadınlarla biatleştiğinde ölüye ağıt yakmamalarını, yakmamaları üzerine onlardan söz aldı. Onlar da ey Allah'ın elçisi, cahiliye döneminde bazı kadınlar bize ağıt yakmakta yardımcı olmuşlardı. Biz de Müslüman olduğumuz halde onların ağıt yakmalarına yardımcı olalım mı? dediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam İslam'da ağıt yapmaya yardımcı olmak yoktur. İslam'da şihar yoktur. İslam'da kabirler üzerine ölü faydalansın diye kurban kesmek de, celep de, cenep de yoktur. Kim bir yeri talan ederse bizden değildir. Şihar, tabi birazı hadiste şihar geçti. Bir erkeğin bir kadınla evlenirken, kendi yakınlarından bir, bir kadını, evleneceği kadının yakınlarından bir erkekle, iki tarafta birbirlerine mehir vermemek üzerine evlendirme evlendirmesine denir. Yani buna berdil de diyebilirsiniz. Eğer iki arasındaki iki kişi arasında yani iki taraf arasında eğer mehir yoksa bu caiz değildir. Celep de zekat toplamakla görevli memurun zekat mallarını kendi ayağına getirtmesi getirtmesidir. İnsanlara sıkıntı vereceğinden celep yasaklanmıştır. Bir akis görevlinin zekat mallarının bulunduğu yere inmesi gerekir. Aynı şekilde celep At yarışında geriden çeşitli sesler çıkararak atın hızlanmasına çalışmaya da denir. Ata zarar verebileceğinden bu davranış da yasaklanmıştır. Cenep de zekatı vermesi gereken mükellefin zekat toplamakla görevli memura sıkıntı verecek şekilde zekat malını uzaklaştırmasıdır. Bu durumda da aynı şekilde yukarıdaki hadis de yasaklanmıştır. Amrul Ma'bud isimli şerhe bakılabilir. عون الْمَعْمُدُ أبو داود شاهد هو السراب خلاب الرج ربنا ما آية واحد السلام جاء إيمانة مي بنار العملة مي لنا ذلنا مي وقت ما يرى من وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك كرب العزة عما يسبون السلام على المسلمين والحمد لله رب العالمين